Herkese selam arkadaşlar. Neden böyle girdim bilmiyorum. Evet. Çok kalbimizi de atalım. Evet. Böyle evimi değiştirdim. Ona geçmeden önce arkadaşlar bu arada şuradan buluşma yaptım. Bazı kişiler geldi, bazıları gelmedi. Ve beni takip eder misiniz ne olur? Ve videomuza geçelim. Artık durdurmuyorum. Bir tane havaya bir şey patlatalım. Konfeti patlatalım. Ayıp olur. Zaten bir tane kalmış. Pat. Açılış. Evet, yeni ev. Soru işareti. Ne geliyor? Ne videosu geliyor? Paylaşalım. Ve hemen çıkalım. Evet, ilk salonumdan şöyle. Buradan mesela bok şeyi falan izliyorum. Buradan bir şeyler falan var. Şöyle. Ondan sonra odama gidiyorum. Şöyle odam. Bu kız ne alaka? Bu bilmiyorum. Bu hakikaten bu ne? Ne? Oha, aa, aa. Wow, güzelmiş. Bu da güzel. Kupam yukarıda. Şimdi böyle masa var. Kaydırak. Mutfağım bu tarafta. Hello Kitty. Şurada yemekler. Burası güncellemeyle açılacak. O yüzden kapatıyorum. Ne alaka? Şimdi <laughs> geldik şu kaydıraktan bir kere kayayım, içimde kaldı. Burası da güncellemeyle açılıyor. Ne olur. O tuvalet yapayım evime. Ne olur. Evet, bu videomuz çok kısa oldu ya. Ne yapsam? Ya bir şey olmaz. Kısa yaptım. Şunları alalım bari. Şu ikisini alalım. Yedi mi oldu? Dokuz. İyi. Evet. Ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar. Şimdi yanıma bir tane arkadaş yapacağım. Çocuk mu yaptım? Bebek şey var mı? Evet, bir tane de çocuk olacak. Tabii ki de çocuk böyle olur. Kız mı olsun? Tabii ki de erkek. Benim gibi.
Benim çocuğum. Çocuğum. Çocuğum gel buraya. Çocuğum gel. Niye çocuğum gelmiyor? Çocuğum gelsene ya. Çocuğum ışınlanma. Çocuk delirdi. Delirdi çocuk. Evi görünce ben de delirdim. Bu arada bu hangi ev dersiniz, normal bir ev. Halil'in Oyun Dünyası evi dermişim ama böyle bir ev. Badana falan ya. Hatta badana yapayım, durun ya. Diğer adaları da gördünüz. Yakında değişecek ama full. Her yeri değiştireceğim. Bir boya yapmam gerekiyor ama. Dışarıdan evim mavi. Mavi ve sarı. Yok, bu olmasın. Bu olsun. Bir de bu olsun. Ve bu olsun, bu olsun. Şöyle olsun. Tamam, evin içine gidelim. Zemin. Evet. Şöyle olsun diyorum. Evet, duvarlarımıza geçelim. Hmm, şöyle istiyorum ya. Çok abartılı. Yeşil nasıl? Yeşil kalsın. Böyle. Yeşildi değil mi? Evet. Yes ve evet, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sizleri seviyorum ve bye bye. Bu arada beni takip ediyorsunuz P K X D'den de.